Türkiye ile Yunanistan arasında, son günlerde gelişen sınırdaki gerginliklere bir yenisi daha eklendi. Yunanistan Ulusal İstihbarat Teşkilatı adına Türkiye'ye yönelik casusluk faaliyetinde bulunduğu belirlenen Yunan vatandaşı Muhammed Amar Ampara, MİT tarafından yakalandı. MİT'in operasyonuyla yakalanan Ampara'nın, sınırdaki Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları hakkında bilgi derleyerek Yunan istihbaratına aktardığı, Türkiye'deki Suriyeliler ve Yunanistan'a yerleşen FETÖ müzahir iş adamlarıyla ilgili Yunan istihbaratının talimatı doğrultusunda araştırmalar yaptığı belirlendi. Türk Milli İstihbarat Teşkilatı bu operasyonu medyaya servis ederek, Yunanistan'a, ne yaptığını biliyorum, seni takip ediyorum, mesajı verdi.